Sedat Peker'in bahsettiği üç isim ve üç şüpheli ölüm. Sedat Peker'in anlatımlarında ismi geçen bürokrasi ve A K P ile bağları olan üç şaibeli isim yaşamını yitirdi. İlk olarak FETÖ borsasında yargılanan eski A K P İzmir İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş, ardından şüpheli bir kazaya kurban giden Almanya Osmanlı Ocakları Başkanı Taner Ay ve son olarak da suikast sonucu öldürülen Halil Falyalı. Sedat Peker'in bahsettiği isimlerden ilki eski A K P İzmir İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş'tu. Ahmet Kurtuluş otuz bir Mayıs iki bin on dokuz Cuma günü evinde uğradığı saldırı sonucu öldürüldü. İzmir'de yedisi tutuklu altmış dokuz sanığın yargılandığı organize suç örgütü davasında elektronik kelepçe takılarak adli kontrol tedbiri uygulanan eski A K P İzmir İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş, evinde uğradığı silahlı saldırı sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Sedat Peker, cinayetin ardından yüksek mevkideki bürokratların ve siyasilerin kurtarılabilmesi için Ahmet Kurtuluş'u öldürttüler iddiasında bulunmuştu. Sedat Peker'in işaret ettiği ikinci isim de Almanya'da iki bin on altıdan bu yana yasaklı olan Osmanen Germania Derneği'nin yöneticilerinden Taner Ay'dı. Taner Ay, otuz Aralık iki bin yirmi bir günü Bulgaristan'da şüphe uyandıran bir trafik kazasında yaşamını yitirdi. Türkiye'den Porsche marka otomobili ile yola çıkan Kırşehirli iş insanı Taner Ay Bulgaristan'da aracıyla uçurumdan aşağı yuvarlandı. Yaşanan kazada olay yerine gelen Bulgar sağlık ekipleri Taner Ay'ın hayatını kaybettiğini belirlerken koruması Anıl Sümer'in ise yaralı olarak hastaneye kaldırıldığı açıklandı. Bulgaristan'da hastanede tedavi altına alınan yakın koruması Sümer'in alınan ilk ifadesinde kaza anını hatırlamadığını söylediği aktarıldı. Mevlüt Çavuşoğlu, Süleyman Soylu, Hulusi Akar, Hakan Fidan, K K T C Cumhurbaşkanı Ersin Tatar gibi isimlerle fotoğrafları bulunan Taner Ay, Beştepe'den, Özel Harekat Dairesi'nden, yargı yılı açılış töreninden fotoğraflarda paylaşmıştı. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarıyla gündeme gelen son isim de Halil Falyalı'ydı. Halil Falyalı da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti K K T C'inde uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti.